Cemal'e niye öyle yaptın?
Sen yine niye geldin ya?
Bir dakika, bir dakika. Sakin sakin, didişmeden konuşun.
Tuzak kurdun ona değil mi?
Ne tuzağı? Sen neden bahsediyorsun Gül?
E tuzak kurmasan çocuk o zaman niye bayılsın durup dururken bilek güreşinden?
Bileğini fazla sıktım. Belki beynine kan gitmedi. Ondan bayılmış olabilir.
Kaan dalga geçme.
Ya dalga geçmeyip ne yapacağım? O kadar saçma şeyler söylüyorsun ki mantıklı bir cevap vermenin imkanı yok.
Asıl saçma olan senin köy meydanında Cemal'le bilek güreşi yapman ya. Ne istedin, onu küçük mü düşürmek istedin?
Nihal, Allah aşkına kardeşini alıp götürür müsün buradan? Dayanamayacağım çünkü.
Tamam. Aşkım hadi gidelim. Sakinleşince güzel güzel konuşursunuz.
Hayır abla, hiçbir yere gitmiyorum. Önce soruma cevap vereceksin Kaan.
Ben sana doğruyu söylesem inanacak mısın ki? İnanmayacaksın. İnanmayacaksa niye bana soru soruyor?
Tamam, inanacağım.
İyi, dinle o zaman. Senin o Cemal'le Muhtar bu sabah buraya geldiler. Ve ağzımı aramaya çalıştılar, beni konuşturmaya çalıştılar. Sanırım senin dün buraya geldiğinden haberdarlar. E'si şu. Senin Cemal şu protein tozlarını görünce benimle basit bir güç karşılaştırmasına girdi, dayılandı. Muhtar Bey de sağ olsun durumu körükledi. Ben de haliyle hayır diyemedim tabii ki. <laughs> Kendilerine biraz fazla güveniyorlardı ama durum ortada. Şimdi beni rahat bırakacak mısın?
Kaan, senle biraz konuşabilir miyiz?
Tabii Nihal, otur. Seninle her zaman konuşurum. Çünkü en azından seninle konuşulabiliyor.
Abla neredesin ya? Bir saattir seni bekliyorum. Ne yapıyorsun?
Kaan'la konuştuk biraz.
Ne konuştunuz?
Boş ver.
Ya nasıl boş ver ya? Ne konuşabilirsin ki sen Kaan'la yani?
Bir tanem, Kaan benim de arkadaşım. Hatta ben onu daha önceden tanıyordum. Niye konuşamayacakmışım?
Tamam hadi Allah aşkına abla ya anlat, ne konuştunuz?
Boş ver. Hadi gel, gidelim. Yürü.
Babaanne, artık alabilir miyim tableti?
Hı. Azıcık duruver biricik, azıcık duruver. Şimdi inekleri sadece.
Babaanne bitmez ki bu oyun. Ay, hadi ver bana, lazım bana. Yemek yapacağım onunla, o lazım.
Ne yemek yapacaksın sen bundan?
Spagetti.
Spagetti mi? Yok kızım, spalar orada durup duruyor, bir yere gittikleri yok.
Ya, babaanne ya, ne spası ya. Of.
<laughs> Merak etme kızım, ben de bilip dururum spagettiyi. <laughs> Bir kere yiyiverdim ben onu. Öyle içime çekiverdim. Hüp diye kayıverdi boğazımdan aşağı bile.
Ama kızım sen şimdi neye spagetti istiyorsun? Ben onu hiç sevmem. Hiç, hiç sevmedim ben onu.
Babaanne canım çok makarna istedi. Lazım bana, internetten baka baka yapacağım işte. Hadi ver hadi ne olur.
Sen makarnayı internetten mi bakıp öğreneceksin?
Hı.
Abo! <laughs> Kızım sen içeri geçiver, ben sana öğretiverem. Ben sana tarif ediverem burada. Hadi geçiver içeri sen. Beni bak. Bak orada bir dolap var kızım. Bak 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 orada. Ha, ha, açıver onu. Ha, içinde bez torba var. Ha, al onu bakayım.
Bu mu?
Ha, onun içinde makarnalar var kızım. Şimdi sen tencereye bolca tereyağı koy ver bakayım. Tereyağı bir erisin. Ha.
Babaanne bunların hepsi kırılmış.
Kızım kırık değil o. Biz onu elle kesiverdik. Hadi sen şimdi tencereye yağ koy ver bakayım. Bolca, bolca yağ koy ver. Eriyiversin yağla. Sonra içine istediğin kadar makarna yatıver.
Biz geldik.
Hoş geldiniz. Ne oldu bilek güreşi? Cemal mi yeniverdi gene?
Yok. Fıs. Dişçi yendi.
Abo. Cemal yenildi mi?
Evet ya, yenildi.
Ha. Dişçi pek kuvvetliymiş ha. Beni bakın. Onu yemeğe çağrıverem de. Gelmişken dişlerime de bakıversin.
Ay tatlışkom, senin dişlerin takma değil mi ama?
Niye takma oluvereceğimiş be?
He, niye takma oluvereceğimiş be?
Ha.
Ay tamam canım merak etme biz çağırırız gelir bakar senin dişlerine hemen.
Ya biri gelip şu kırık makarnayı yapabilir mi?
Kırık makarna mı?
Ben gelemem hindi. Hindi koyunlara ot vereceğim gari. Aç kalmışlar. Beni bak. Dolaptaki yemekleri de çıkarayım. Güzel bir sofra donatıvereyim bakalım. Dişçiyi de ağırlayacağız ya. Hadi bakayım hadi.
Tamam sultanım hazırlarız biz.
Azıcık çalışın bakayım. Nerede bu koyunlar?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ah hoş geldin.
Merhabalar. Hoş bulduk. Ya, yanlış bir zamanda geldim sanırım.
Yo yo.
Ne demek doktor bey oğlum? Senin için bir tabak koyuverdik o kadar. Önce yemeğimizi yeriz. Sonra da sen benim dişlerime bakıversin değil mi?
Çok incesiniz. Teşekkür ederim.
Ya işte babaanneciğim bu dişçimiz... Oo, <laughs> hepiniz sinir olursunuz dişçi denmesine. Diş hekimimiz Kaan Bey.
Sen de bana artık bundan sonra Sultan Ana deyiver gari.
Tabii efendim, nasıl isterseniz.
Ya ben de sana Kaan diyeceğim. Böyle hanımlı beyli resmi olmayalım tamam mı? Ya ben seni uzun zamandır tanıyor gibiyim inanır mısın?
Ya.
<laughs> O yüzden Kaan.
Okey, ben de size bundan sonra Nihal diyeyim o zaman.
Tamam güzel. Hadi buyurun sofraya.
Yani
Gülsüm! Gülsüm kızım! Hadi gel. Doktor bey geliverdi gari. Hadi sen de iniver aşağı. Sağ olasın oğlum, sağ olasın.
rica ederim, ne demek.
Böyle.
Hadi bakayım. Sen de buraya otur bakayım.
Tabii.
Heh.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sana herkes geliverdi muayeneye, bir ben gelemedim oğlum.
Bence böylesi çok daha iyi oldu. Bir kere doğru oldu çünkü sizin gibi bir hanımefendinin benim ayağıma kadar gelmesi yakışık almazdı. Benim sizin ayağınıza gelmem çok daha doğru.
Doktor bey pek kibarmış.
Her şey çok güzel görünüyor.
Hadi bakayım buyurun başlayın gari.
Salata?
Yok sağ ol, istemem.
Ama büyük bir hata yapıyorsunuz. Çünkü çok güzel görünüyor.
Teşekkürler, istemem.
Siz Sultan Anne?
Ben ortadan yemeği istiyorum oğlum. Ortadan yiyeceksin gari.
Nihal?
Ben alırım.
Bana tamam değil.
Tamam, teşekkür ederim.
Sude?
Lan muhtar.
Ha Cemal gel geç.
Geldim geçtim. Ha geçtim oturdum bile ya çok sağ ol. Diyorum ki hayat sana güzel ya. Sen beni elin adamıyla müsabakaya sok köyün ortasında. Rezil olayım. Sonra gel burada yayıl rahat rahat otur. Otur. Oh.
Ne oturuyorum lan çalışıyorum görmüyor musun? Hem nereden bilen ben senin yığılıvereceğini?
Ha ya vallahi onu ben de bilemedim ya. Dediğin gibi yığılıp kalıverdim ya.
Gördün mü bak ben bilip durun emme. Kesin Kamuran'la Nurten'in işi bu.
Aa nereden çıktı hindi o?
Lan sene verdikleri dopingten işte. Ya bir zarfatı verdim. Yusuf'a da verin dedim, babanızdır dedim, beğenmediler. Sonra Bünyamin var ya, gevşek Bünyamin, o içiverdi, taklaya geliverdi senin gibi.
Ha, o ayıcık ondan bayılıverdi öyle.
Ya ne sandın?
Oğlum var ya ben şimdi ortalığı birbirine katmam mı?
Otu, otu, otu oğlum. Otu, hindi olmaz. Hindi gidersen inkar ediveriyle. Ben güzel bir şekilde halledeceğim sana bunu, merak etme. Şu lafımı da unutma. Öfkeyle kalkan zararla oturur. Sen onu bunu boş ver de Gül'le ne ettiniz onu anlat bakayım bana. Ne dedi telefonda?
Ya Gül'le, Gül aşk yakaya çağrıverdi.
Hemen kabul ediverseydin.
Yok, işim var dedim.
Allah tependen baksın senin ya. Ya hiç akıllanmayacaksın değil mi Cemal?
Ya ne edeydim, babamı müsabakasında yalnız mı bırakaydım?
Lan yalnız bırakmadığından oldu. Aa berabere bitti işte. Aa ikisi de böyle heykel gibi kalıverdi golları.
Eyvallah öyle kalıverdiler de.
Neyse neyse sen hiç vakit kaybetme. Hemen ara Gül'ü aşk yakıya çağır be.
Ha, ya şimdi akşam vakti.
He, akşam işte oğlum. Akşam serinliğinde güzel güzel eser de öyle üşürse göğneğini falan verirsin üstüne. Kafayı çalıştır.
Ya yok lan, ayıp olur.
Allah canını almasın senin ya. Allah tependen baksın. Sen bu işi beceremeyeceksin belli oldu. Ben en iyisi Nihal Hanım'ı arayıveren de iki kız iki erkek oluruz. Eşli oğlu daha rahat ediverirsin.
Ya muhtar sen baya baya açılıverdin ha.
He, Hikmet'in ilacı açtı beni. Allah'ın hikmeti işte.
Ara ara.
Kim bakacak ona? Sen. Ben bakarım. Alo, buyurun.
İyi akşamlar Nihal Hanım. Benim Niyazi, Mıkta.
Aa, merhaba canım, nasılsın?
Ha, iyiyim. Sizin sesinizi duydum, daha iyi oldum. Ben sizi şey için rahatsız edivermiştim. Öyle diyorsun, bir akşam gezmesine Aşkyaka'ya gidiverseydik beraber.
İyi olurmuş aslında ama...
He, Gül Hanım'a da söyleyiverin. Cemal de benim yanımda. Beraber öyle bir gider geliriz.
Çok teşekkür ederiz ama biz gelemeyiz.
Niye?
Şeyden... Bu akşam misafirimiz var ondan. Yine de çok teşekkür ederiz. Çok naziksiniz. Sağ olun. İyi akşamlar.
Öyle mi? İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Ne dedi? Ne dedi? Ne dedi?
Misafirimiz var dedi. Emme ben kıllandım. Kemküm ediverdi telefonda.
Ha, ya kim acaba? Nasıl öğreniriz onu?
Ne bileyim ben. Gidip bakacağız gari.
Lan yok lan. Ayıp olur.
Ayıp olu, ayıp olu. Ayıp yorganın altında lan. O da 12'den sonra. Hem Sultan Ana beni kocası sanmıyor mu?
He.
Bir gidip hal hatır soruveren. Aa, hadi yürü.
Hadi.
Lan ne yapıyorsunuz burada?
Şöyle oturup dururuz.
Lan hadi çok sıkıldım. Gidelim azman kafaları çekelim hadi.
Siz gidin, biz Sultan Ana'ya gidip dururuz.
Lan işiniz gücünüz Sultan Ana'nın torunlarıyla ne lan bu garı muhabbeti?
Lan yürü git işte nereye gidiyorsan. Zaten kapatıp durun miktarlı. İyice kayfaya çevirdiniz burayı ha.
Lan vallahi bağlasan durman. İyice bozdu kendini.
Hadi bakayım, hadi bakayım. Resmi makam burası. Heh.
Çok teşekkürler. Evet Sultan anne. Artık bakalım mı dişlerine?
Bir bakıver gari.
Malzemeleri çıkaralım.
Yakında evleniyorum da. Düğünüm var benim. Kocama ağzım kokmasın diyor.
Öyle mi? O zaman benim de çok dikkatli olmam gerekiyor. Ama hiç merak etme. Düğüne kadar senin her şeyini hallederiz. Sen de inci gibi dişlerle karşılarsın yeni kocanı.
İnşallah, inşallah.
Kim bu şans?
Kimdi arayan?
Aa, muhtar Niyazi Bey.
Allah Allah. Niye aramış ki?
Cemal'le beraber ikimizi aşk yakaya davet ediyorlar ama gelemeyiz, misafirimiz var dedim.
Hadi ya. İyi o zaman. Cemal bozulmamış bana sabah.
Ay Cemal de Cemal.
Ne var ya?
Allah. Dişçinin araba değil mi lan bu?
He. Ta kendisi.
Dişçi mi olup duru bunların misafiri?
Bilmem. Herhalde.
Allah canını almasın ya. Adama bak. Müsabakayı kazandı hemen damlayı vermiş.
Ne yapalım azma gidiveren. Ha?
Doğru diyorsun arkadaş. Bizi ancak azmak pakla. Anam. Allah. Cevize bak lan. Arkadaş bu nedir ya? Maşallah.
Vay. Ne oldu lan? Karıların muhabbeti sağmadı mı?
Sıddık. Hiç havamda değilim, hiç keyfim yok. Uğraşma benimle bu gece.
Niyazi, aferin lan sana da iki karıya sattın bizi vallahi.
Benimle de uğraşma lan. Fazla konuşma da koy bir duble. Domuz sıkısı olsun lan.
Ha.
Arkadaş pek dertlenmediniz bakıyorum bugün.
Bunlar ki dertler, acı. Ama aşk acısı. Dertli türkü de ister hindi bunlar.
He isteriz ya dertli türkü. Çalsana böyle efkarlı bir şeyler. Mansur.
Cemal çal, çal diyorsun, çalam, gari çalam. Yalnız sonrasına karışmam.
Karışma lan zaten. Ne olacaksa olsun gari daha fazla dayanamayacaksın.
Zalım poyraz gıcım gıcım gıcılar. Yüreğime düştü koygun acılar da, koygun acılar.
Sultan anne, sizi tebrik etmek istiyorum. Bu yaşta müthiş bir diş sağlığına sahipsiniz. Bir tane bile çürüğü yok.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ ol, teşekkür ederim.
Tatlışkom, seninki genetik herhalde. Maşallah taş gibisin. Kaşı kaşı.
Nereme kaşıyacağım?
Ben izninizi isteyeyim. Herhangi bir şeye ihtiyacınız olursa ben artık bu köyde yaşıyorum. Onu bilin.
Gene beklerim. Gene beklerim. Ellerine sağlık. Gene beklerim.
Çok teşekkürler.
Gülü gülü. Gülü gülü.
Nihal, Sude, iyi akşamlar.
Sağ olun, iyi akşamlar.
Maşallah, maşallah. Analar neler doğuruyor. Okumuş, tahsil edivermiş. Hem hekim oluvermiş hem adam oluvermiş. Neden diyorsan buralara kadar gelip duru. Ya gönülden hizmet ediyor, hekimlik ediyor ya. Değil mi kızım?
Hı.
Abo!
Ne oldu?
Benim elmaları toplamam lazım. Amanın. Ne bakayım şunu? Amanın, aman. Aman. Hindi çürüyecekler dallarında.
Aferin Sude. Babaanneye de alıştırdım bunu.
Öyle. Sardı işte nenem. Hiç durmadan oynuyorum.
Aa, o da kapmış. <laughs> Ay kızlar, benim çok uykum geldi. Hadi öpüyorum hepinize, iyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Allı gelin taş başını yol eder. Ördek gelir su başını göl eder de, anam göl eder. Ördek gelir su başını göl eder de, anam göl eder. İki güzel pencereden el eder. Birini alsam biri intizar eder de,
Uyuyor musun?
Yok, gözüme uyku girmiyor.
intizar eder.
O zaman uyusan iyi olur.
Birini alsam biri intizar eder de, intizar eder.
Niye?
Sabah erken ahıra geleceğim çünkü.
Sen ciddi misin?
Evet. Bir günlük ayrılık yeter.
Bir günlük ayrılık.
Evet. İneklerimle. Tabii bir de senle.
Lan Mansur! Muhtar gel.
Ne oluyor lan?
Çal lan çal. Bir Kerimoğlu çal. Hadi yeter artık ya. Çal. Kalk. Kalk kalk kalk. Kalk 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 kalk.
Hadi bakayım.
Sıcık sen de kalk.
Ne oluyor?
Oynayacağız hadi.
Üfle gelle.
Allah.
Hadi lan.
Az önce dertliydik lan biz.
Allah!
Haydi bre falan.
Oh! Her akşam her akşam muhabbet vallahi ya. Ya Cemal, kayınbabamın dalına bir şey oldu ya. Sallanmıyor. Bir gel de bir bak ya.
Bana ne lan senin kayınbabanın dalından gelmem.
Oğlum adamın dalı diyorum lan, sallanmıyor diyorum. Bir gel bak ya.
Lan gelmem diyorum.
Oğlum senin de kayınbaban olacak. Gel.
Nereden kayınbabam oluyor acaba benim? Gelmem, gelmem.
Lan vallahi yemin ettim beni oraya zorla sokturtuyorsunuz ya.
Pis lan bu.
Bünyamin ya. Bünyamin ne edip durun ya?
Ey ayıp ya.
Bünyamin, geçen sefer seni denize düşürdüm. Çok özür diliyorum ben seni.
Bu ne işti bu? Ne oldu buna ya? Oğlum ne var lan geliversen 2 dakika ya.
Bünyamin. Affet beni.
Oğlum git ya, bu ne işti ya? Oğlum gel 2 dakika ya.
Ya ne yapıyorsun bırak.
Oğlum adam hasta diyorum ya.
Bünyamin.
Lan bırak.
Beni affet Bünyamin.
Ya ne yapıyorsun?
Ya gelsin ya, 2 dakika gelsene ya.
Bünyamin.
Oğlum gel git.
Beni affet.
Abo!
Lan düşüyorum bu.